Bu iki.
Arkadaşlar bugün Ece Nur'u kışkırtması yapacağız. Ver şu tableti bakayım.
Ya yeter. Çınar yapma.
<laughs> Arkadaşlar çok eğlenceli. Ece Nur. <laughs> Arkadaşlar Ece Nur'u kışkırtma videosu geliyor. Arkadaşlar bu da ne ne? Ona şimdi neler yapacağım? Bir mutfağa geçelim arkadaşlar. Hemen gel. <laughs> Arkadaşlar. Arkadaşlar hemen mutfağa geliyoruz. Bakın bardağımızı alıyoruz. Sonra buna su dolduruyoruz. Bu oldu. Şimdi altını silelim. Annem dökersen beni tekme tokat döver. Sil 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 sil. Heh, arkadaşlar gidiyoruz. Bakın bardağımız. Arkadaşlar gidiyoruz. Arkadaşlar Noob kaçmış. Kaçmış. Nereye kaçtın? Sen çıkmayacak mısın? <laughs> Sen arkadaşlar koş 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 koş. <laughs> Arkadaşlar Ece Nur'u kışkırtma videosu geldi. <laughs> Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Ben sana büyük sen yapamazsın.
<laughs> Yapacağım. Hatta tabletine yapacağım. Gidiyorum yine. Arkadaşlar şakaydı, ben çünkü Ece Nur'a kıyamam. Yapmayacağım böyle şey. Çünkü yapamam ya. Çünkü bakın ne yapacağım. Bakın. Elimde bir kolonya var. Elimde bir kolonya var.
Ya
Arkadaşlar.
ya daha fazla ya. Ya, ya arkadaşlar.
Arkadaşlar çok güzel bir video.
Çınar su, Çınar su.
Arkadaşlar.
Su yap, su yap. Lütfen su yap. Allah rızası için su yap.
Arkadaşlar.
Ya lütfen.
Arkadaşlar videomuz bu kadar değildi tabii ki. Arkadaşlar onu gıcık etmek için ne yapsam bilmiyorum. Ha. Arkadaşlar bunu yapacağım, bunu yapacağım, bunu yapacağım, bunu yapacağım. <laughs> Ne oldu?
Arkadaşlar Çınar bana vuruyor.
Ne oldu? <laughs> Arkadaşlar şu an ben de video çekiyorum. Ece Nur'a kışkırtma videosu. B C delisi tire K beş V. <laughs> O nasıl isimse abim koydu. Evet arkadaşlar bye bye.
Değiştirebiliyorsun ki ismini. İsmini değiştirebiliyorsun.
Hadi yürüyün gidin.